Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün AliExpress'ten almış olduğum ürünler geldi. Normalde çok fazla alışveriş yaptım AliExpress'ten ama hiç video çekmedim. Bugün video çekmek istedim, umarım beğenirsiniz. Öncelikle 4 paket ürünüm geldi. Bunlardan 2 tanesini daha önceden açtık maalesef. Şununla başlayalım. Aracımın kapı kollarını aldım. Güzel ürünler, yani fiyatları da oldukça uygun. Kısa sürede de elime ulaştı. Şöyle yakından gösterebilirim. Bu şekilde. Diğer ürün şu. Bunu da açtık arkadaşlar. Arkalarında adres bilgilerim yazıyor. Korunaklı bir şekilde geldi. Bu da saat. Bunu da 2-3 dolara almıştım. Bu arada kolumdaki akıllı saati de AliExpress'ten aldım. Şöyle gösterebilirim. Gayet güzel, memnunum. Onun haricinde şunu açalım bir. Kalitesine bakalım. Kordon kalitesine bakalım. Yani fena değil. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Şunu çıkarayım. Takalım kolumuzda nasıl duracak. Bunu da 2-3 dolara aldım. Oldukça kısa sürede geldiler. Yani takabilirsem. Biraz kordonu sıkıntılı gibi ama neyse. Altı önemli değil. Saat şu şekilde duruyor arkadaşlar. Fena değil, 2-3 dolar için iyi bir saat yani. Çıkartalım, kolumuzda fazlalık yapmasın. Bunu da kenarıya koydum. Videoyu çekmemdeki asıl amaç arkadaşlar, birincisi ne diyor? Şunu açalım arkadaşlar. Bu sanal gerçeklik gözlüğü almıştım. O gelmiş. Onu açalım. Şuradan açalım. Makas alsaydık daha iyiydi ama neyse. Şöyle açtım. QR kodunu gördük hemen. Şöyle yapacağım. Gördüğünüz gibi bu korunaklı poşetle göndermişler. Oldukça küçükmüş. Kutusu şu şekilde arkadaşlar.
Açalım. Nereden açılıyor bu? Galiba şuradan açılıyor. İçinde işte kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Japonca, Maponca yazıyor falan filan. Şunu kaldırdık şöyle. Burada bir poşetli bir şekilde. Bu arada ben Asus Zenfone 2 kullanıyorum. Bilmiyorum olur mu? Şu anda kameraya çektiğim telefonda Asus Zenfone 2 ölçtüm ama evet güzel. Olur gibi duruyor. Bu nasıl açılıyor? Şöyle açılıyor. Evet. Merceklerini şöyle gösterebilirsem. Merceklerinde kırık çıkık çizik bir şey yok. Kapağını açarsam daha net gözükecek. Evet. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntısı yok gibi gözüküyor. Sanal gerçeklik gözlüğü bu arkadaşlar. Linklerini zaten açıklamada koyarım. Bunu da geçtik. Bugünkü videoyu çekmemin asıl asıl amacı kamera. Aksiyon kamerası. Çok fazla konuşuldu. Xiaomi Yi aksiyon kamerası ile karşılaştırıldı. Merak ettim. Ben de almak istedim. EKEN H9 Ultra 4K diye bir cihaz. Şöyle açıyorum. Normalde bugüne kadar benim 40-45 tane AliExpress'ten aldığım ürün vardı. Hatta hala da takipsiz olarak gelecek kargolarım var. Bir 5-6 kadar. Evet, bunu da paketlemesini beğendim. Güzel paketlenmiş. Havalı poşette koymuşlar. Gayet de sağlam duruyor. Umarım bir sıkıntısı yoktur. Şöyle yapalım. Şöyle çıkmaz mı bu? Altlarını da sökeceğiz. Evet. Telefonu düşürüyoruz bu arada. Ben gold rengini aldım. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Siyahı da güzeldi aslında. Mavisi vardı, sarısı vardı. Güzel renkleri var. Burada renkleri gösteriyor zaten. Görüyorsunuz mavi, gold, sarı, kırmızı. Ultra HD 4K. 4K falan dediler ama yani 4K çekip çekmediğinden emin değilim. 4K 25 FPS. 24-30 demiş. Bu da 4K Ultra HD diyor. 2 inç LCD ekranı var diyor. Açalım bakalım cihaz nasıl bir şeymiş.
Şöyle kutusunu açtık. Şöyle ters çıkarmayalım da dökmeyelim. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bu ürünü de ben 37, 35, 37 dolar o civarlarda aldım. Şöyle zaten direkt bu su altında kullanılabilecek aparatıyla birlikte geliyor. Şuradan bir çıt sesini duyuyoruz. Kamera çıkıyor. Şöyle yaparsak gayet de çok fazla küçükmüş arkadaşlar. Yani bu kadar şey gözükmüyordu ama gerçekten şöyle göstermem gerekirse şu şekilde görüyorsunuz. Oldukça küçük. HDMI micro SD bölümleri var burada. Yukarı aşağı butonları var. Gördüğünüz üzere. Açma kapama, mod tuşu, Wi-Fi, şurada ne var? Evet, burada da pil yeri var galiba. Pili içinde. Yedek şarj falan almadım ben ama yani ürün bir gelsin göreyim, ona göre sipariş vereceğim demiştim. Yani bozuk mozuk çıkarsa boşu boşuna almayayım diye düşünmüştüm kendi kendime. Şimdi hep beraber açmış olduk ürünü. Ama ben bunu geri takamıyorum. Neden takamadım acaba? Şöyle. Evet, şimdi oldu. Bir açalım. Bakalım. Evet, açılmadı. Zannedersem şuradan açılacak. Evet, ışığımız yandı. Bazılarında ekranda böyle çizik çizik şeyler vardı. Bir tanesinde geri bildirimlerin. Aslında yani çok da şey yapamadım. Emin de olamadım alsam mı almasam mı, ama bunda şu anda bir problem yok. SD kart da aldım arkadaşlar ben bununla. O henüz gelmedi. Ürün bu şekilde. O yüzden şu anda ben herhangi bir çekim yapamayacağım. Ama gün geçtikçe videoları YouTube'a atarım. Kamera bu şekilde.
Şimdi aksiyon kamerası ile ilgili olan arkadaşlar bilirler. Bu tür aksiyon kameralarının çok fazla aşırı derecede aksesuarı var. Ben şimdi hepsini buradan poşetlerle çıkartmayacağım ama şöyle tahminen düşündüklerimi size söyleyeyim. Şu arkadaşlar kafa bandı için büyük ihtimal öyle gözüküyor. Burada adaptörü var. Bir adet. Made in China. Şurada değerleri gözüküyor. Bilmiyorum, görebilir misiniz? Netleyemedim. Dediğim gibi bu ilk videom. Telefonla çekiyorum. Zorlanırsanız kusura bakmayın. Bu şekilde. Şarj kablosu USB normal. Şöyle. Yani bunlar aparatlar işte bisiklet için, kask için, motor için. Bilmiyorum arabaya sabitlenen bir aparatı var mıdır? Hani araba içinde kullanılabilir mi? Emin değilim. Gün geçtikçe bakacağız. Burada da şöyle bir aparat var. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle bu bisiklet için olsa gerek. Yani tutturmalı falan. Burada 3M yapıştırıcılar var. Bir tanesi poşetinden çıkmış. Nasıl olmuş o olay bilmiyorum. Neyse şöyle. Burada yine kask için olabilir bu. Emin değilim. Şöyle gösteriyorum size. Burada yine bir aparat. Mandallı. Bu karın bölgesine, karın üstüne falan da yapılıyor bildiğim kadarıyla, emin değilim. Öyle bir şey. Burada plastik bir şey ama sabitlemek için falan galiba. Burada yine bir bisiklet aparatını andıran bir şey var. Motor için, bisiklet için, neyse. Şöyle. Yine burada aynı şekilde ne işine yaradığını anlamadığım bir aparat. Bundan aynısından zannedersem iki tane var. Güzel. Aksiyon kamera Wi-Fi Waterproof Ultra HD. Bu arada 30 metreye kadar su geçirmeme özelliği varmış. Bilmiyorum, deneyeceğiz. Burada kullanım kılavuzları. Burada yazıyor zaten hangi aparatın ne işe yaradığını. Gerçi hepsi de kaska gidiyor. Bisiklet gidonuna falan filan. Bunları alan arkadaşlar bakar zaten. Oo. Burada bir tane daha şey var. Şunun yedeğini koymuşlar arkadaşlar. Herhangi bir şey olursa diye. Bu da güzel bir şey.
Evet, gayet güzel bir şey. Yedek olması iyi bir şey yani. Şöyle gösteriyorum. Şunu zaten ilk başta açmıştık biliyorsunuz. Onun haricinde bez koymuşlar. Normal gözlük bezi gibi bir şey. Şöyle. Bu poşetten bir şey mi çıkarttık? Biz ne çıkarttık? Ha, şunu çıkarttık. Bu da bu şekilde. Bezi de söyledik. Son olarak şöyle bir aparat var. Kelepçe var. Bir de tel var. Çift tarafı daire şeklinde. Bilmiyorum ne işe yarar. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Kameramızı tekrardan gösteriyorum. Gayet küçük. Wi-Fi özellikli. Telefona bağlayıp telefonu ekran olarak kullanılabiliyor. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İncelediğimiz ürünler EKEN H9 Ultra HD 4K özellikli aksiyon kamerası. Bir adet sanal gerçeklik gözlüğü. Bir adet kol saati ve bir paket içinde iki tane oluyor. Araç kapı kulpu çıkartması diyelim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.